Merhabalar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Yeniden güzel bir kart numarasıyla karşınızdayım. Bu sefer ki yapacağımız kart numarası seyircinin ismiyle kart bulma numarası diyebilirim. Seyircinizin ismiyle aslında kartını bulacaksınız. Yine her numaranın başında olduğu gibi seyirci bir kart seçecek. Tabii bu kart rastgele olacak. Seyirci bu kartı seçmiş olsun diyelim. Maça 3. Maçı 3'ü siz en üstte koyduracaksınız. Ve seyirciyle konuşurken bu arada hızlı hızlı karıştırıyorsunuz. Direkt anlatımdan başladım. Çünkü aslında yine performansımızda da aynı şekilde olacak. Bu şekilde karıştırdınız. Tabi burada karıştırma yöntemi çok önemli. Kart en üstte olduğu için karıştırırken üstten tutup aşağı doğru çekeceksiniz. Bu şekilde kart en aşağı geliyor. Tabi bunu seyirciye çok belli etmemek için hızlı hızlı yapmanız gerekiyor. Mesela en üstte kart en alta gelmiş oldu. Bizimki de en üstte koyduğumuz aslında en alta gelmiş oldu. Peki devamında nasıl yapacaksınız? Devamında yine seyirciye en altı göstermemeniz gerekiyor. Ve bu sefer yaparken de bir alttan bir üstten çekeceksiniz. Böyle çift olarak kartların gelmesi lazım. Çift olarak çekeceksiniz ilkini. Ondan sonra rastgele bir şekilde karıştırabilirsiniz. Bu durumda ne olmuş oldu? Bizim kartımız üstten ikinci sıraya gelmiş bulundu. Şunu tekrardan göstertiyorum. Kart en üstte. İlk başta hızlı hızlı böyle karıştırıyorsunuz. Tabi burada seyirciyle konuşmayı unutmayın. Yani direkt gözünü buraya vermesin seyirci. Ondan sonra çift bir şekilde tabii ki de altı değil üstte çekiyorsunuz. Onu bu şekilde atabilirsiniz. Ondan sonra dediğim gibi seyirci birkaç kere daha karıştırmanızı isteyebilir. O yüzden buradan tutup mesela yarısını buraya atarsanız yine karışmış gibi gözükecek ama sizin kartınız hala en üstte dokunmadığınız için en üstte bulunmuş olacak. Sadece en alttaki kartı değiştiriyor gibi gösterebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi numaramızı gelelim. Bu kart niye burada ikinci sırada oluyor? İlk olarak ben kendi ismimden gideyim. Görkem. G, Ö, R, K, E, M. İsmim ne diyeceğiz dedim ya. Aynı o şekilde ilk bir size göstermek istedim. G, Ö, R, K, E, M. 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 Ve kalan kartta bizim kartımız. Tabi burada seyircinin ismi çiftse Seyircinin ismi çiftse o karıştırma işleminden sonra dediğim gibi hani mesela en üstteki kartı karıştırarak ikinci sıraya getirdikten sonra eğer seyircinin ismi çiftse direkt buraya bu şekilde diziyorsunuz. Mesela 4 harfli olsun diyelim, örnek veriyorum. Ya da 6 olsun, 8 olsun. O yönden. Ama bunun da bir sınırı var arkadaşlar. 11 ya da 12'de kesiliyor. Daha fazla gitmiyor. Onun dışında bu şekilde bunu yaptınız. Eğer yine seyircinizin ismi tek harfli ise yine ikinci sıraya getirdiniz ya. Bu sefer buraya sayıyorsunuz. Mesela tek harfli ne var? Tek harfli ne var? Düşünelim. 5 harfli bir şey olsun mesela. 1, 2, 3, 4, 5. İsmi bu şekilde saydınız ya. Bu sefer kağıtları bu şekilde toplayıp mesela buraya diziyorsunuz ve tek harfli olunca da kartınız aslında bu hizaya gelmiş oluyor. Ve elediğinizde en son kalan kart yine bu kart oluyor. Çift haneli ise hani buraya açtınız ya kart. Bu durumda ise kartınız buraya gelmesi lazım. Aynı şekilde son bir kez tekrardan anlatıyorum. Hızlı bir şekilde. Seyirciye rastgele bir kart seçtirdiniz. Şu ortalardan bu olsun. Silikon. Tabi bu arada siz kartı görmüyor olacaksınız. En üstte koydurdunuz ve işte şimdi senin ismin ne kartını bulacağım. O yüzden beni çok dikkatli izlemen lazım diyeceksiniz. Tabi yine en alttaki kartı göstermiyorsunuz. Bunları bu şekilde rastgele karıştırabilirsiniz. Ve yine kartınız üstten ikinci sıraya gelmiş durumda. İsmin ne diye yine de bir sorun. Hatta mesela örnek veriyorum. İsmi Gökhan olsun. Şimdi senin ismin Gökhan'dı değil mi? G, Ö, K, H, A, N. Bu şekilde diziyorum diyebilirsiniz. Ve yine bu arada eleme yaptığımızda kalacak kart bu kart oluyor. Bu kart da seçilen kart olacak. Peki. Şimdi ismi tek olsun. İsmi mesela Tolga olsun. T, O, L, G, A. Bu şekilde diziyorsunuz kartları. Ve buraya T, bu sefer bu şekilde açacaksınız. O, L, G, A. Seyircinizin ismi 5 harfliymiş. T, O, L, G, A. T, O, L, G, A. T, O, L, G, A. Ve son olarak T, O, L, G, A.
Kalan kart tabii ki de seyircinin kartı. Çok güzel numara, çok güzel işliyor. Gerçekten seyirciyi şaşırtabileceğiniz bir numara. Tabii karıştırması çok önemli. Dediğim gibi bu kart mesela açık olarak koyalım. Karıştırdığımızda tek tek hızlı hızlı, tabii ki de elinizden kartları kaçırmamaya çalışın. Sağlam tutmaya çalışın. Kart en alta geldi. Devamında çift çift karıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kart ikinci sıraya gelmiş oldu. Gerçekten çok güzel bir numara. Bu numarayı arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. İzlemeyi unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.